Merhaba arkadaşlar, FIFA iki bin yirmi iki Fenerbahçe kariyerimize yepyeni bir bölümle tekrardan karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Ölüm grubundan size selamlar. Yani gene bir
Nabil Fekir.
karşınızda
Abi çok fazla ama ya bize. Değil mi? Fenerbahçe olarak fazla.
bu grupta her ne olursa olsun ikincisin. Bunu unutmamak lazım.
dört puanla United'da
Biz nerelerden döndük, nerelere geldik. Bugün
United'da ikinci.
yapabilirsen inanıyorum.
Yapacağım da. Bir beraberlik. Sence galibiyet alır mıyız?
Umarım.
Ben inanıyorum ya. İlk girdiğinde şey oldu ya.
Aynen.
Güncelleme geldi ekran kartına. Maça United başladı. Kalbinden geçen ne?
Lütfen.
Hı.
Ronaldo var yani.
Evet.
Tutabilirsen tut.
Sence? Sen inanıyor musun buna?
İçeri girecek, gol atacak.
Sen inanıyor musun tutacağımı?
Yani niye olmasın?
Ben inanmıyorum da ya.
En fazla üç gol yiyeceğini bir gol yeriz. Evet, o topa vurur eğer ekrana çıkarsın. Hadi. on numara. Bitiricilik yok.
Oy.
Bitiricilik yok.
Armindo Bruma! Sürpriz bir pasla çıktı Armindo Bruma. Bitiricilik yok dedikten sonra.
Gelen yok.
<laughs> Bu arada kırmızı kart yiyecek büyük ihtimal.
Eğlencedeyiz. Eskiden de buralarda mahvetmişti bilirsin.
Evet, United'ı. bir sıfır.
Kim kırmızı kart yiyor?
Ya sarı kart ya da kırmızı kart yiyecek.
Olabilir.
Arkadan faul yaptı çünkü Lincoln'e.
Ama sarı kart yemez. Dediğim gibi yemez. Uyarı almıştır.
Niye? Oy, Jebison yapma Jebison be. Ben top bize gelmeyecek zannettim, pas verdim. Tamam. United biraz defansa alarm veriyor sanki.
Evet, fark ettim. Hey Ömer ver mi?
Maguire var.
Güzel. T Ver hemen İrfan Can'a, bomboş adam.
Uy. Jebison kaleci Henderson.
Mükemmel.
Güzel.
Henderson mu?
Hı hı. Oy.
Alsana Bruma topu lan. Bruno Fernandes. Kontra atağa çıkmaya çalışıyor United. Ama çıkamadılar. Offside olması lazım. Oy. Offside. Bu, bu offside. Kalkır.
Vay be.
Oy, araya iyi girdi.
Güzel paslar bırakıyorlar abi, dikkat et.
Evet.
İçeriye bırakma.
Ben zaten farkına vardım onun.
Fekir, Nabil Fekir. Orta açacak ama no. Oy, faul hocam.
Faul.
Evet. Bir penaltı vermiyor.
Faul değil mi orada yaptı?
Ama acaba top boş alanda olduğu için mi? Top kaybederler onlar. Nice.
Çok güzel. Filip Novak aldı önüne. Filip Novak bir kontra atağa mı çıkarız?
Çok iyi bir müdahale.
Allah be.
Çok iyi bir müdahale.
İnce bir müdahale hem de.
Oy.
Oy Altay be.
Çok iyi çeldi.
Hadi gel. Ronaldo'ya şey yapmayalım. Bruno Fernandes. Dışa çıktı. Lincoln. Fabinho mu?
Fernando.
El olmasın. Abi yapma ya.
Fernando Fernando.
Atlayayım hele bir.
İkisi de atlaman lazım. Tek değil.
Oy!
Nice.
<laughs> Güzel.
E biliyor musun? Cristiano Ronaldo'nun tek atamadığı, penaltı tek atamadığı şey Volkan.
Volkan Demirel.
Benim götüm sıfır. Bir
Oy, çok güzel bir pas geldi. Lincoln. Lincoln, hadi Lincoln. Hadi Lincoln, Bruma gir içeri. Oy, hata geldi orada. Hadi baskıyı kur.
Henderson o kadar iyi değil. De Gea'ya kadar iyi değil. Onu kullan. Ginter'in kalecisi mi? On numara
Kötü orta.
Henderson o değil mi?
Hı hı. Hadi baskıyı kuralım.
Alex Telles. Sevilla'nın oyuncusu oldu artık.
En sonunda Barcelona üç sıfır yenildiler.
Ne?
Şeyi gördün mü? Marco için söylediklerini taraftarın.
Ne?
Sezonun en kötü transferi diye. Eline çarpmadım umarım eşeğe gelir.
Nasıl ya?
Sezonun en kötü transferi diye başkana baskı kuruyorlar. Sakatlığı var ya Marco'nun. Daha oynayamadı.
Yapacak bir şey yok. Avrupa hayali vardı, gitti bakalım.
Evet.
Ama iyi para geldi bize ondan.
Oy, hızlı olmasın. Ne olur tut tut. Ne olur tut. Ne olur tut. Ortanı da güzel açtın. İndir onu.
Ver hemen. Oha.
Oha oha oha.
Rashford'a bak lan. Rashford böyle bir oldu. Yıkılmıyor Meri.
Arkada Lincoln. Allah be.
Hadi hadi koşar. Dön orta aç.
Jevison.
Hadi içeri. Vur.
Ne oldu orada? Fine. <laughs> United United gibi oynamıyor.
United şerefsiz ya.
Yoksa fake mi atıyor?
Hı. Kaleci olarak tuttu ha.
Evet. Dedikten sonra Altay.
Yok kaleci olarak tuttu. Fark ettin zaten. Anderson o kadar iyi.
Aynen, Henderson kötü de.
Bitir hadi. Oha, bitirmedi ilk defa. Bitirmedi ilk defa. Bitirmedi.
Şimdi bitirdi. İlk yarı.
Direğe yakın bitirdi keşke.
İlk yarı nasıl?
Güzel.
İstediğimiz gibi gidiyor. Penaltı kurtardık. Golü attık. Daha ne isteyelim? Galibiyet almamız lazım. Galibiyete de ulaşırız umarım yani. Emre. Bu arada Emre'nin kanadını şimdi kullanabiliriz. O ne lan? İki kişi topa yatıyor lan.
Yarı sahasına mı götürdü?
Artık bilmiyorum. Oo. Altay yine iyi müdahale be. Maçın yıldızı sanki.
Bence de penaltı kurtardı. Yapma yapma yapma.
Oy. Güzel.
Güzel.
Ronaldo çünkü.
Olacağını biliyorduk böyle bir şeyin.
Yani bekliyorduk. Çünkü karşımızda bir Ronaldo var.
Neyse sadece yok. Ronaldo var sadece bence.
Aynen. Neyle çekiyordun?
Bir sağdım. Çok sola kaydırdım.
Güzel. Neyse. Bunlar kırmızı kart yiyecek ama ha. Fark ediyorsun değil mi onu? Kırmızı kart oynuyorlar. Baskıyı kur abi. Kur abi. Kreatif.
Ama senin baskın var şu an.
Biliyor musun şeyde C, Kim Min-jae'yle? İtalya Serie A Ligi'nde on bire seçilmiş. Hayır.
E, iki gol attı gittiğinden belli.
Evet. Çok iyi bir stoper.
Kaliteli.
Bizimkilerden iyi şimdi Allah var.
Yapma be. Ne olur yapma ya. Normalde bu pasları veriyorsun.
Napoli Şampiyonlar Ligi'ne çıkmış mıydı?
Evet, Şampiyonlar Ligi'nde. Yanılmıyorsam Şampiyonlar Ligi'nde. Beraberlik gelmez umarım ya.
Aslında iyi şu an.
Grup için mi?
Evet. İkincilik.
Ya en azından
Ya üçüncülüğe düşersin en fazla. Yenilirlerse.
işte o takımların alacağı galibiyete bağlı.
Onlar da beraberlik yapsın sıkıntı.
Attila Szalai'yi kapat abi. Nabil Fekir. Ortaya açarsa tehlikeli dedim. Szalai'nin müdahalesi geldi. Nabil Fekir. Mert. Kapatmaya çalışıyor. Almamız lazım. Fernando. Pogba. Nabil Fekir. Kanada çıktılar. Çok iyi çıktılar. Altay yine. Yine Altay. Ver. Crespo çok iyi. Ortaya dön. Buruma çok iyi döndün. Buradan seversin vurmayı. Oy! Direkten patladı be. Çok enfes vurmadı mı ya?
Manchester United'da bir oyuncu değişikliği.
Üst direk.
Çıkan oyuncu yirmi sekiz numara Fernando
Güzel. İyi gidiyoruz.
Van de Beek girdi.
Rennes.
Hı?
Oyuna dahil olan otuz iki numara Donny van de Beek.
Van de Beek. O da Ronaldo'nun önünde hareketler yapıyor. Ronaldo'nun bakışı açıyor. Bana da öğretsene bakış.
Oy Fernandes.
<laughs>
İyi atlattık iyi.
Hadi. Canı yok bak.
Ya abi havadan attım ya.
Be.
Çok iyi. Çok iyi. Hadi Cebiston. Al Cebiston. Cebiston al be Cebiston.
Ne yap? Neyi bekliyorsun daha ya?
İçe pas verdi ya.
Değil olsan
Köşelerden vuramıyor.
Dikine daha çok iyi vuruyor yani. O yüzden denemedim zaten. İrfan Can. Hadi gir araya.
Ama ne gelelim dene artık bence. Pas pas oynama.
Aynen. Abi yapma ya. Harbiden yapma ya. Olmaz ya. Nefret ediyorum şu o kadar iyi oynadıktan sonra yani bir pozisyon önce bir gol kaçırıyorsun.
Manchester United'ın golü on sekiz numara Bruno Fernandes.
İnan kendine. Aç içeriye orta. Ah be. Şu bize kekelikleri oyuncu da bugün oynuyor. Tuttu gördün mü?
Hı?
Kekelikleri oyuncu.
He, Van Bissaka değil mi?
Aynen.
Abicim bir daha öyle verme ya. Allah'ını seversen ya.
Manchester United'da bir oyuncu değişikliği.
Alex Telles de çıktı.
Çıkan oyuncu yirmi yedi numara Alex Telles.
Sancho girdi.
Sancho girdi mi?
Giren oyuncu yirmi beş numara Jadon Sancho.
Hı hı. Saçmalama.
Bu kadar iyi futboldan sonra gerçekten can sıkıcı bu ya.
Manchester United'ın golü yedi numara Cristiano Ronaldo.
Abi çok faullü oynuyorlar harbiden. Hiçbirini vermedi dikkat ettiysen.
Mert'si atmış hakem. Daha gol atacak. Şuş.
Bari fark yemeden gidelim. Sağlık olsun. Canımız sağ olsun.
Aynen öyle.
En azından futbolumuzu konuşturduk yani.
iki sıfır da atıyor. Manchester Alsu'yu yenmiş.
Grup dengeler tamamıyla değişir ya. Altay'la videomuzun ikinci maçı Altay'la. Formaları değiştirelim de. Aynen. Üzücü oldu ama ya. Şamp.
Ben yenersin diye düşünüyordum, yalan olmasın. Çünkü bayağı etkiliydik.
Ya hep öyle oluyor aslında. Etkili oynadığımız maçta başta kopartıyoruz ya.
Maça katıldığınız için teşekkür ederiz.
Attın attın atamıyorsan bitiyor.
Ama orada keşke gol atsaydık, şu an daha farklı sonuçlar olabilirdi.
Yani o mesela birinci, ikinci golü yemeden önce kaçırdığım Jevison'la kaçırdığım gol olsaydı maç değişiyordu yani.
Maç değişirdi.
Tabii ki de maç değişiyordu.
Ama top işte futbol bu yuvarlak.
Yani atamayana maalesef ki atıyorlar.
Atıyorlar. Ligi dengeleyelim en azından.
Ya Vuracaksın mı Mert abi?
Tebrik ederim. Çok mükemmel bir anlayış. Eline sağlık.
Güzel. Lincoln.
Sen böyle bir ara hani şey var ya, Iniesta'nın önüne top bırakıyor Messi'ye, Messi'ye bırakıyor ya.
Hı.
Aynen o gibi.
<laughs> Abi gir içeri gir Cebiston bak harbiden gir ya. Sen bu değilsin hani. Farkında mısın bilmiyorum ama.
Ama çift santraforun eksikliğini yaşıyoruz. Ama hepsi değişik adam.
Hmm. Oyunda da değişti.
Ama gelmiyor ki. Niye böyle oluyor arada sıra?
Onu bilmiyorum abi. Oy. Güzel. Faul yapmadan önce offside değildi verdiğimiz pas.
Bildiğin dönüyor ama
Hı-hı.
Mert iyi hata açmaya başladı. Fark ettiysen
Evet var. Yedekledik ya birkaç maç. Kendine gelmiş.
biliyorsun. Mert'e başlamayalım.
Bak.
Harbiden on numara oyuncularım var abi, yanlış anlama.
İyi de futbol oynatıyorum ama Dortmund'daki gibi bir şeyler eksik kalıyor.
Dört deme bana ya.
Yeter.
Vur.
Zalai girersin oğlum.
İşte kimin şeyden daha iyi bu arada.
Tabii.
Vur.
Dönmese bile kamera. Uy, iyi çeldi bu arada. Allah var.
Ben mi var? Yine Emre'ye bıraktım.
Keşke Şampiyonlar Ligi'ne de böyle özel verse.
Verir mi ya?
Gol krallığında.
Köşe.
Helal.
Temiz.
Emeğine sağlık.
Sence Şampiyonlar Ligi'ne devam edebilir miyiz yoksa Avrupa Ligi'ne mi yolumuz açılır? Grup çok zor çünkü. Monaco, Juventus, United.
Belki direkt gelebilirsin.
Değil mi?
Monaco'ya dışını göstermen lazım. Havadan versene. Kim o?
Novak.
Ünlü yazıyor.
Hı?
Senin ünlü zamanı karşı takımdan. Oy.
İyi pas indirdi.
Omuzuyla.
Aldı Novak. Hadi Novak. Hadi Novak oğlum.
Oha.
Yeter ama ya. Bu kadar.
Bırakışı gördün mü?
Nasıl?
Bırakışını gördün mü? Klas bir şekilde vurmaya çalıştı.
He, onu gördüm. Kamera.
Sağlık olsun. Kameranın böyle dönmesine rağmen eskiden mouse klavyede böyle oynayamıyordum. Abi şimdi ağlama. Yalancıktan ağlama. Önceden mouse önünde oynayamıyorduk, hatırlamıyor musun? Ki ben hala oynayamıyorum da.
Ee,
Nice. Ver sağa boş. Vur direkt oradan bir defa. Yine direkt direkt. Bruno'yla biraz ayağının içine vursana. İçi değil de.
ben onu da deneyelim.
Zaten her türlü önünü boş. <laughs> Hızlı tazı.
Yani.
Tazı bu tazı. Kim o?
Kim?
Bartolomé. Ben de Thiago çıktı sandım.
Kur baskıyı kur. Alırsın Novak. Ne? Bırakmadı bile. Kur baskıyı kur. Güzel.
Sekilere geçiyoruz. Çok yemin ederim on numaralı.
Temiz oldu.
Versene.
<clears throat>
Bence bu saatten sonra maç vermeyiz ya.
Ülke dışını sökmeyin, takım yok zaten. Bence.
Yani yenildiğimiz maç vardı Adanaspor. Onda bile oynayan taraf yine bizdik yani.
Oy geçse ama Eron'dan değil mi?
Sen de. Güzel. İyi bıraktı. Hadi Jevison. Kaleci gibi engelledi resmen. Oy. Güzel.
İkisini de iyi geçti ha.
Evet.
Ah be, sektirdim. Niye sektirmeden lan? Kamera nasıl dönüyor ya? Oynayınca daha farklı oluyor ama.
Fark ediyorsun.
Koş. Erling Haaland'ın attığı golleri gördünüz mü?
Hmm. Mpakbe'nin attığı golleri gördüm. Nasıl çekişmeli başladı onlarla.
Ama şu an Mbappé'den daha önde.
Yani. Mpakbe'de bir böyle hırs var. Boş bir hırs.
Haaland'da yok ama.
Evet.
Haaland olmaması şu an İngiltere gibi birlikte koşturacağım da offside gibi abi.
Offside değil.
Ee, İngiltere gibi birlikte on golü var şu an. Düşünebiliyor musun? on gol ne demek?
Kaç hafta oldu? altı hafta falan oldu. Sanırım herhalde bir otuz gole ulaşır ya. Uy.
otuz gol. otuz golden daha fazlası.
Hmm.
Çünkü takımdaki herkes Erling Haaland'a gol attırmak istiyor. Phil Foden bile bu gol attın mı? Sen ne yaptın yani? Erling Haaland'a gol attırmak istiyor. Bilmiyorum ya. Bence kazanan Erling Haaland olacak gibi. Sonucunda. Sen ne düşünüyorsun?
Yani hırsı diyorum ya sana, hırsı çok etkileyecek onu.
Zaten kendi takımında.
Mpakbe'nin hırsı işte.
Tamam işte kendi takımında.
Kendi takımına yanlış hırs yani, onu demeye çalışıyorum.
Evet. O fark, onun farkında.
Kendi takımına olan hırsı. Ben o kadar bilmiyorum abi. Senin yani hırs yaptığın adam Messi, anlatabiliyor muyum?
Omuz atıyor, bozkuyor ama.
Aynen. Messi yani. Şimdi tamam evet ne kadar Ronaldo da olsa,
Ah be.
iyi olan ne kadar Ronaldo da olsa bizim gözümüzde.
Bizim gözümüz öyle.
Ama sen kendine geleceksin yani, daha dur hele. Neysin ki? Bir tane kupa kazanmamışsın yani şey olarak. Bireysel anlamda.
Dünya Kupası'nı kaldırdım.
Yani. Bu da yani kendi değil.
Takım olarak. Ama gol attı yani şimdi Allah.
Takım attı ama attırdılar yani. Hani şimdi Messi olayına dönüyor bu olay.
Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen güvenlik talimatlarına uyunuz. Teşekkürler.
Allah Fenerbahçe bu takımla nasıl şampiyon olacak bu sene ya?
Valla bu sene de şampiyon olamazsa da gerçekten Ali Koç gider. Ali Koç'un Ali Koç'u yakacak Messi Batshuayi, gör bak sen. O kadar transfer şeyinde o kadar şeyden bahsetti. Santrofor'dan bahsetti.
Ronaldo'dan bahsettiler. Ronaldo hayranı yapmışlar.
He şey bir tanesi yazmış zaten.
Bir daha Ronaldo'yu rahatsız edeceklermiş yanlışmışlar.
Bir Fenerbahçe taraftarı yazmış zaten. Akşam e, Ronaldo haberleri, sabah uyandım Messi Batshuayi. Fenerbahçeliysen hayatın gerçekleri diye yazmışlar.
Ben de onu bilmiyorum. Ya aslında ne biliyor musun? Türk futbolunun çöplüğünden bahsetmek lazım burada biraz. Bir oyuncu olarak Ronaldo'yu geçtim. Normal yabancı bir oyuncu bile artık Türk futbolunda yani.
Ya Messi Batshuayi ne abi harbiden ya.
Neymiş? Dilimize hakimmiş. <laughs> Dileklere hakim.
Yani Batshuayi, Batshuayi, sen onu biliyor musun? Van Aanholt Batshuayi'den daha çok gol atmış Premier Lig'de.
Evet.
<laughs> Düşün yani. Hani bizde oynuyor diye değil. Yani biz santrofor.
Gerçekler.
Yani bu acı gerçekler. Bunu biz de alabilirdik. Hani Batshuayi ya da Van Aanholt'un.
Adımız geçti bir ara.
Aynen. Uzak etsin abi. Gerek yok.
Ama tabii ki biz bir oyuncu almak yerine bir oyuncu kiraladık. Güzel bir oyuncu almamız gereken santraforumuzu aldık. Ben açılmasına inanıyorum Seferovic'in. Açılmazsa bile arkada Gomis var.
Icardi var.
Icardi'den bahsediyorum zaten.
Heh.
Icardi'yi aldık kiralık olarak.
Yolda geliyor yani. beş sıfır
Şaşkınım ben gol şu an. Daha atacağım.
altı.
altı sıfır. Öcümüzü iyi alıyoruz. Ama Altay'dan <laughs> United'dan değil yani.
Yani.
Tuhaf. Aslında United'a da karşı böyle futbol oynamıştık.
Bundan daha iyisi oynadın. Emin ol. Şu an beş gol atıyorsun.
Evet. Yani çok şey oynamıyorum dikkat ettiysen.
doksan artı iki bir tane daha atarsın.
Yok. Eritiyorlar çünkü burada.
Evet, severden yoksa diyeceğim mi?
Ve maç altı sıfır.
Helal olsun.
Hat-trick yaptı lan Lincoln.
Çok iyi bir ofansif orta saha. Ofansif forvet diyor.
Onu da eritecekler.
Ya zaten Fenerbahçe'de sağlam kalan bir oyuncu yok.
Arkadaşlar bir videomuzun, Fenerbahçe videomuzun daha sonuna geldik. Size Manchester United maçında galibiyet sunmak isterdik ama en azından yani futbolumuz bizi sevindiriyor. Fut, oynadığımız futbol gelecek vaat ediyor. Umarım videomuzu beğenir. Kanalımıza halen abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videolardan direkt haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olduktan sonra sağ taraftan bildirimleri açarak abonelerimize direkt bildirim ulaşıyor. Diğer video izlemeyseniz sağ üstten aşağıda sesini bırakıyorum açıklamadan. Hepsini izleyebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.